Arkadaşlar merhabalar. Bugün 21 Ekim 2022 Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Bir takipçi kardeşimiz hatırlattı. Osman Pamukoğlu ile ilgili bir bölüm. İşte şeyden bahsedince bir tartışmada, bir televizyon programında bir tartışma esnasında bir başka liderlerle, yani Turgut Özal'la, <clears throat> Adnan Menderes'le vesaireyle <clears throat> Atatürk'ün adının beraber geçmesine kızıyor. Diyor ki nasıl onlarla mukayese edersiniz ve şu cümleyi kullanıyor. Nasıl şirk koşarsınız diyor. Tabii diğer konuklardan itiraz geliyor. Şirk koşmak Tanrı'ya mahsus bir şey. Allah'a mahsus bir şey falan diyorlar. Neyse şey yapmıyor. Yine burnunun doğrultusuna gidiyor. Şimdi burada <clears throat> iki nokta daha var. Bir de Cumhuriyeti yarın ilan ediyoruz. Yani sanki onun o yumurtlamış gibi, yani Mustafa Kemal yumurtlamış gibi, onun ne derler, ürünü bir şeymiş gibi, o da onu kabul ediyor. Pamukoğlu da onu kabul ediyor. Yani o uydur, bu proje ona aitti demek istiyor Cumhuriyet projesi. İşte yarın şeylerden, <clears throat> işte camilerden okunacak, okunacak falan gibi. Onu da biliyorsunuz videosunu yapmıştım. Bir ay önce zaten Amerika'daki bir gazete bunu yayınlamıştı, Cumhuriyet'in yayınlanacağını ve bu da gösteriyor ki bir küresel bir projenin parçası. <clears throat> Üçüncü nokta şeyle ilgili, böyleyiz diyor, bizim kültürümüz bu diyor. Neyse, kültürümüz bu diyor bizim. Yani işte Atatürk'ü büyütmekle ilgili, onu ululaştırmakla ilgili, yüceleştirmekle ilgili bu bizim kültürümüz diyor. Yani burada da şeyi itiraf ediyor. Okulların nasıl beyin yıkadığını itiraf ediyor. Bir dinleyelim şöyle kendi sesinden. <clears throat>
Kesinlikle yok.
Bu dili yakar konusunu da açalım.
Atatürk'ü dilinize alırsanız, böyle bu şekilde dilinize alırsanız dilinizi yakar diyor bak.
Bakın bunu tüm general söylüyor arkadaşlar. Tüm general yani az daha kalsa orgeneral olacak. Arada bir kor general var. Kor generalden sonra orgeneral olacak. Yani bu da bir kurmaylıktan geçmiş haliyle, kurmay olmadan şeye gidemezsin. Generalliğe çıkamazsın. Tüm general söylüyor bunu. Peki dinleyelim.
Hayır, şimdi bu konu herkes biliyor ki yani bizim tarihimizi bilen herkes, yani Türk siyasi tarihini ve partilerin siyasi tarihini bilen herkes bunu Atatürk bakanlara bile söylemedi. Yani hükümetin bile haberi
Arkadaşlar duydunuz mu? Cumhuriyet'in ilanı ile ilgili söylüyor bak. Yani siyasi tarihi bilen diyor. Arkadaşlar tarihi bilen diyor, bakın ne kadar iddialı laflar söylüyor. Bunu biliyor ki diyor, bunu diyor bakanlara bile söylemedi diyor. Yani yarın Cumhuriyet ilan edileceğini, tamam mı? Bakar mısınız? Gafın büyüklüğüne bakın, cahilliğin büyüklüğüne bakın. <clears throat> Bir gazete haberi, Amerika'daki bir gazete haberi, şimdi onu vereceğim ben size. Bu dediklerin hepsini yalanlıyor senin. Bir ay önceden zaten biliniyormuş. Senin bakanının bilmediğini Amerika biliyorsa, Amerika'daki bir gazete anla artık. Ve Osman Pamukoğlu bunun farkında bile değil bir tüm general olarak.
olmadan tabii onun aldığı bir karardır ve en son yani
Bunun aldığı bir karardır. Yani Mustafa Kemal'in aldığı bir karardır demek istiyor bu Cumhuriyet'le ilgili.
yarın sabahleyin şeyleri dinleyin camilerin şerefesinden diyen Atatürk.
Camilerin şerefesinden dinleyin diyor. Yani bu <laughs> 15 Temmuz'da sala okundu ya, dağıtmayalım. Evet. Peki Amerika'daki gazete ne olacak?
Yalnız burada şu var.
Peki bu sorgulanamaz mı? Sorgulanabilir.
Hayır, sorgulanan bu başka. Şimdi bak ondan sonra Özal da vardır, bu da
Şimdi başka bir konuya geçti. Özal da vardır, Menderes vardır. İsimlerini bir araya getiremezsin demek istiyor. Bakın.
vardır, bu da vardır diye Atatürk'e eşdeğer olmaz. Şirk koşulmaz.
Pardon. Duydunuz mu arkadaşlar? Şirk koşulmaz diyor. Orayı bir daha alalım. Bir daha dönmeyeceğiz çünkü.
Şirk koşulmaz.
Ne demek?
Bu bizim kültürümüz budur.
Bak bak. Atatürk'e şirk koşulmaz diyor ya. Yani şimdi Vahdettin'in yaveri arkadaşlar bu ya. Vahdettin'in yaverinden bahsediyorsun sen ya. Tanrı'dan değil ya. Yazık ya. Bizim kültürümüz bu diyor. İtiraf ediyor bakın. Kültürümüz yani. Askeri okullarda böyle beynimiz yıkandı demek istiyor.
Bir kere sizin kültürünüz yok. Yani Kemalizm içi boş bir şey. Her şeyi çalıntı. Tamam mı? Sizin kültürünüz yok. Size sahte bir, suni bir müfredat pompalandı kafanıza. Bakın tüm generalsin. Öyle bir yıkanmışsın ki beynin, kaldıramıyorsun bile. Eleştiriyi kaldıramıyorsun bile. Yani sahte olduğu halde bu kültür dediğin şey, senin kültür dediğin şey sahte olduğu halde o kadar inandırılmışsın ki Coca-Cola reklamı gibi sürekli pompalanmış sana. Ve kaldıramıyorsun. Yani tartışılması bile seni rahatsız ediyor. <coughs> Pardon. Çoğu askeri, işte askerler böyle arkadaşlar. Çoğu böyle. Böyle bu şekilde beyni yıkanmış. Bakın bir tüm general bu. Devam edelim.
Bu, hayır. Bu karşı taraf diyebilir ki hayır ona da söyleriz. Söylüyorsa yani hayır.
Şirk Tanrı ile ilgili kullanılan
Araya bir kadın giriyor Ayşe. Şirk Tanrı ile ilgili bir şey diyor, bir yakıştırma.
bir şeydir. Yani şirk koşulmaz derken ne kastediyorsun?
Ben
Kimseyi dinlemiyor.
şöyle şimdi şöyle bir şey var. Herkes bir eğitim almış.
Heh, itiraf ediyorsun işte aldığınız eğitim bu arkadaşlar. İşte bu lanet olası bu eğitim bu şekilde insanları bu şekilde zombileştiriyor. Adam tahammül bile edemiyor bakın.
Yani eğitim herkesin şeyini şekillendirmiş.
Heh, şekillendirmişti. Mesele bu arkadaşlar. İşte pedagogların, psikologların, psikiyatristlerin bu eğitimi, <laughs> içi boş eğitimi irdelemesi lazım. Beni diyor şekillendirdi diyor. Bak yapacak bir şeyim yok diyor. Adam itiraf ediyor. Bu eğitim, bu Kemalist eğitim beni bu hale getirdi diyor adam. Ha, şikayetçi değil bundan ha.
Zihnini. Ruhlarını da şekillendirmiş.
Of, ruhlarını da şekillendirmiş diyor. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Of of of. Öyle. <coughs> Pardon. Eğitim maalesef öyle.
Şimdi şöyle. Bunun kolu zaten canlı yayın değil mi şu anda? Canlı.
Evet, canlı.
Halk dinliyor mu?
Heh, dinliyor. Ne olacak?
Dinliyor. Dinliyor mu halk?
Vallahi bana göre çok fazla dinliyor. <laughs> İnanılmaz binlerce mesaj var.
Tamam. Halk dinliyor. Tamam. Bitti. Kim hangi fikre sahip? Bilgisi oldu halk.
Ama bakın şimdi
Ha, dinliyor. Hatta bırak bir tartış bakalım şöyle açık açık. Kaldırın şu 5816'yı bilmem neyi de bir tartışın da halk bir baksın bakalım ya. Sen halk dinliyor da halk yani taşları bağlamışsın. Köpekleri salmışsın yani. Nasıl halk nasıl dinleyecek? Yani nasıl bir rahatlık bu anlamadım ki yani. Halk bir dinlesin bakalım ama her şey, herkes dinlesin. Her şeyi dinlesin.
şu var. Kesinlikle yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz.
Arkadaşlar, Osman Pamukoğlu ile ilgili 2008'di sanırım, 14 sene önce bir yazı yazmıştım. Sonradan onu bu videoya aktarmıştım. Yani 3 sene önce de videoya aktarmıştım. Şöyle bir bakalım ona başına. İlginizi çekerse bakarsınız.
Bugün 02 Mart 2019 Cumartesi,
2 Mart 2019.
ben Bahattin Çağdaş.
Cuma. Evet. Nerede o yazısı? Hemen göstereyim bakayım şöyle. Şuradan okuyorum. Şöyle. Yazıyı niye göstermedim? Pardon. Ha, yazı şurada. Tamam. Doğru. Şurası. Evet, bu yazı. Tamam. Şimdi <clears throat> gelelim şeye, iddiasına yine Cumhuriyet'in ilanı ile ilgili. Evet. <clears throat> Onunla ilgili iki tane şey yapmıştım biliyorsunuz. Şu. Arkadaşlar merhabalar. Bugün 28 Ekim 2020 Çarşamba. 28 Ekim 2020 Çarşamba. Yani 2 sene önce yapmışım. Burada Cumhuriyet'in ilan edileceği öyle Mustafa Kemal bir yerinden falan yumurtlamış değil arkadaşlar. Bu karar verilmiş. Bu küresel bir projenin parçası. Yani Osmanlı'nın son kırıntılarının şey yapılması, yeknesak edilmesi, artık bir saniye, yani yok, son kalan kıpırtıların, kırıntıların da yok edilmek istenmesi, sonsuza kadar diyemeyeceğim ama böyle bir çaba içine girmişler. Yani dilim varmıyor öyle yok etme falan diye de bu çaba içerisine girmişler. Bu projenin bir parçası Cumhuriyet dedikleri şey. Yoksa biz normal İngiltere gibi monarşiyle de devam ederdik yani. Saltanatla, padişahla ve demokrasiyi, işte ne derler, seçimleri, meçimleri bir arada götürürdük. Bunlar nasıl götürüyorsa. Ama onların niyeti o değildi. Şimdi, evet arkadaşlar, önce biliyorsunuz Time dergisine kapak olmuştu. Mustafa Kemal. Time'ın ilk şeyi biliyorsunuz kapağına konu olan kişi bir masondu. Time'la Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının aynı zamanlara denk gelmesi çok ilginç. Demek ki Türkiye'ye bu kadar çok önem veriyorlar. Bayağı gözlerini korkutmuş Osmanlı. O yüzden kontrol altına, zapturapt altına alma niyetleri var. O zamandan var. Şimdi Time kapağını gösterdim. Ondan sonra bir saniye. Evet arkadaşlar. Şuradaki The New York Times gazetesinde Cumhuriyet'in kurulacağı zaten söyleniyor. Söyleniyor. Yani şimdi Osman Pamukoğlu'nun bunu bilmemesi çok tuhaf. Bir tüm generalin bunu bilmemesi. Diyor ki, dikkat ettiniz mi? Orada diyor ki sadece diyor, milletvekilleri bile bilmiyordu diyor yani. Bakanlar bile bilmiyordu diyor. Tek o biliyordu. İşte şerefeden duyarsınız. Camilerin şerefesinden duyarsınız diyordu. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, 21 Ekim 2022 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Bir takipçi kardeşimiz hatırlatınca kısa bir yorumlayalım dedik bu konuyu. İşte Tüm General Osman Pamukoğlu bir tarihte yaptığı konuşmada 3 noktaya itiraf ediyor. Farkında bile değil. O ne konuştuğunun farkında bile değil. İşte bir Cumhuriyetle ilgili sadece Mustafa Kemal biliyormuş gibi zannediyor. İki, Mustafa Kemal'in diğer liderlerle, Özal'la, Adnan Menderes'le vesaireyle mukayese edilmesini şirk koşmak olarak şey yapıyor. Haşa maşa diyecek neredeyse ki Vahdettin'in bir yaveri, bir hizmetkarı olduğunu unutarak söylüyor bunu veya unutturularak söylüyor. Üç, itiraf ediyor, bizim kültürümüz bu diyor. Biz böyle beynimiz yıkandı diyor. Yani demek ki askeri okullarda böyle beyinler yıkandı. Ruhumuz böyle şekillendi diyor. Bakın işte yani bütün mesele burada yani. O işte eğitimde hani derler ya 7 yaşına kadar ver çocuğu, ondan sonra 7 yaşına kadar bizde kalsın, ondan sonra gel, gel al derler. İşte böyle böyle tipler çıkıyor ister istemez. Yani Osman Pamukoğlu gibi tipler çıkıyor. Ve çoğu askerler hepsi böyle. Böyle maalesef. Evet, peki kolay gelsin.